Salam dostlar, bugün kart açılımı diyecektim ama tabii ki de kart açılımı değil. Çünkü gördük, bütün kartları açtık ve kart açılımı bundan sonra arada bir gelmeye başlayacak. Ona göre de dostlar, gördüğünüz gibi kartlarımız karıştırdım arkadaşlar, gözünüzün kabağında. Shorts'unu çekip atacağım arkadaşlar. Çektim shorts'unu atacağım. Şöyle üç dört. Bu arada bu kartı biliyorum zaten. Paul Lopez. O yüzden bu kartı kıraya koyacağım. Bu arada. dört beş. Şimdi burada kartlarımıza bakalım. Kadro kuracağız ama ya Teva birini alırsak bunların arasında diğerlerini alamayacağız. O yüzden şöyle. Şimdi gittikçe konsepti anlayacaksınız. Böyle videolarında gelmesini istiyorsanız bayağı bir like ve aboneye gelmesi gerekiyor. Şimdi Luis Diaz alacağım dersem diğer oyuncuları alamam. O yüzden almayacağım Luis Diaz'ı şimdilik. Mesela Karadeniz'i almayacağım. Hadi güzel biri çıksın da alayım ya. Lukaku almam ya. Ne yapayım Lukaku? Hollanda aldım. Hollanda aldım. Var şimdi bu Van Dijk çıktı şimdi. Hollanda artık ne yapalım? Ama tabii ki de üzülmeyeceğim çünkü Erling Haaland güçlü oyuncu şöyle. Kadromuzu en sonunda birlikte kuracağız. Şimdi bu kadar. Maalesef bu kartlar gitti. İçinde Van Dijk kartıyla. Şöyle kartları ayırmaya. beş kartımız şimdi. Bu. Van Dijk bu arada burada Mbappe sanırım bu. Açalım bunu. Evet, Mbappe. Mbappe mi? Şimdi bu Mbappe oldu. Bu arada seçimi hala yapmadım. Şimdi Mbappe'yi yoktu. Van Dijk almam gerekiyor burada. Çünkü stoper çıkmıyor bunlardan öyle kolay kolay, o yüzden. Tırsına da değil. Stoper çıkmazsa stopersiz oynayacağız ya da orta sahaya stopere çıkacağız. Şimdi beni söyleyeceksiniz ama ne yapalım? Ben böyle yaptım, neyse.
İndi bunu açtık. Ziyech almayacağım. Zenzar. Van Dijk kadro. Bu arada bir oyuncudan kadromuzda iki, iki bütün kadroyu aynı adamdan da yapabiliriz. İşte ama Van Dijk'ı alacağım ama Van Dijk bu arada yedekleri de yedekten de beş oyuncu dolduracağımız için yok arkadaşlar, Van Dijk aldık, hile gibi olacak sonra. Geldi bu ne? T V'de kaldık. Van Dijk var orada T V'de ama Van Dijk alırsak hile olurdu ya. Yine bu kadar kartımız gidiyor. Bu arada bu kartlardan götüremeyiz. Ve bu kartlar bitirse şurada bir tane daha var. Büyük kartlar var. Büyük kartlara geçeceğiz. Bunlar da bu arada çünkü yeni videoda çekmeyi düşünüyorum birazdan. Belə olanda neyse. Şimdi burada beş kart. Şöyle gördüğünüz gibi üç ve beş. Buradayı üç kartısa şuraya koyuyoruz. Bu arada onlar arkadaşlar açılanlar. bir, iki, Lucas Mario almam. Son almam ya. Luis Diaz alıp kapatabiliriz. Ne oluyor lan? Luis Diaz aldım ben arkadaşlar. Oraya Icardi gitti ama Luis Diaz'dan memnunum. Bu arada şimdilik öyle saçma sapan bir diziliş yapacağım. Bu arada yedekten de iki oyun, yedek'e de bir oyuncu koyacağız. Bu arada biraz sessiz konuşabildim. Şöyle biraz şey, iki tane mi lazım? Evet. Birincisi Luis Diaz alamayacağım zaten. Yeni karttan iki tane çıktı. Bunun güzel diziş. Donnarumma kaleciyi kapatacağım. Kaleciyi aldım. Donnarumma aldım. Ziyech'le ne gitti? Zakaria Deniz gitti ama Donnarumma kalecimizi de çözdük. Ama Alisson da var bu kartlarda muhtemelen.
Arkadaşlar ben ona bir bakıp ki. Evet arkadaşlar, diğer videolardan baktım. Evet, bu büyük kartlarda Alisson kartı varmış. Ama e, Donnarumma iyi. Yedekten de bir oyuncu olursa Alisson gelirse onu alırız. Atarız oraya. Şeyleriz. Tamam. Öyle bir şey de yapabiliriz. Donnarumma yedek atabiliriz. Bu çok iyi olabilir. Şimdi yine kartlar gitti. Bu arada bunlardan şöyle bunları dağıtıyorum. Bir dakika dur. Şunlar minik kart sayılıyor. O yüzden bunları bunun üzerine götürüyorum. Bir tane de şu kart var. Ve oyuncuların nerede oynadığını görebiliyoruz. Bunlar dört tane mi kart? Tamam. Sanırım evet. Bunlar maalesef dört tane. O yüzden bir tane de bu kart. Bir tane de bu karttan artıracağız. Şimdi bunu bilmiyoruz ama bayağı bir oyuncu var burada. Bu Valverde olabilir. Valverde. Mbappe ya da Hakimi. Bunlardan biri Mbappe. Bu da De Jong. Şimdi bakabiliriz şimdi. Robertson sağlamam. En kötüsü. Valverde almam sağla. Mbappe çıksa çekeceğim. Mbappe çektim. Ve öne de attık. Yaşlandı ve kadroyu kurabilmeye çalışacağız. Şimdi burada kartları götürürük. Bırakırız ki karışmasın. Ha, bunlar şey de bunlar. Bunları arkadaşlar bir kamera arkasında hazırlayıp geliyor. Evet dostlar, üç tane çıktı minik kartlardan. O kartı gösterdim. Paul Lopez kartı o. Çünkü o karttan bende bir taneydi. Onu da diğer videoda bonus koymuştum. Bonus koymuştum. Ha. Gördüğünüz gibi beş tane. Şimdi bu arada bunların hepsi bu iki tanedir. beş tane. Kimpembe'yi almam. Alayım ya. Şimdi neler çıkabilir bir göz önüne alalım. Yani Kimpembe'yi alacağım. Çünkü kadroya bakın. İki tane Kimpembe varmış. Götükan Kurbuz varmış. İyi ki. Kimpembe varmış bir tane daha. Bir de Tevez varmış. İyi yapmışız Kimpembe'lerden birini seçtik. Kimpembe'de attık. Bu arada şimdi ele diziliş. Kaç oyuncu oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi oyuncu oldu. Şimdi dört paketimiz kaldı. Bu dört tane de gidiyor.
Gitti. Şimdi yine bunlar bu arada hepsi beş tane, şöyle göstereyim. Eden Hazard'ı alma. Kesin alma ya. Alma Ziyech'i. Oğlum yapma ya. Bunları ben hemen atayım, zaten bu son oyuncuyu alacağız. Taştır. Hadi güzel. Suarez. Suarez'i aldım abi tabii ki. Şey. Ha, bunun altında iki taneymiş. Ne diyorum, dört tane neden oldu? Şöyle bakıyoruz. Filip Kostic almam ya. T V'leri almam. Hayır. Lukaku'ya kaldık. Şimdi kaç oyuncu oldu? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz oyuncu oldu. Ve buna bakın. Ve yedekten verilen dondurmamaya karar verdim. Şimdi ben yine bunlardan ne kadar eksiğimiz varsa düzeldik ki.